Evet.
Hoş geldin Sarp Ali.
Hoş bulduk.
Şu an hiç kimse izlemiyor vah be.
Evet.
Evet, bugün istediğiniz oyunu çekeceğiz. Hadi be, biri gelsin be. Hiç kimse de gelmiyor. Hadi.
Hadi lan. Hadi ya artık.
Biriniz de gelsin. Neyse biraz YouTube'a bakalım.
Neler var neler yok diyor.
Canlı yayındayım şu an. Evet, önceki canlı yayınımızı izleyelim mi?
İzleyelim.
Evet, önceki böyleydi. Sesim falan.
Hangisi?
Oha, aynısı lan. Oha. Bak bak, benden iki tane olacak. Oha.
Adamdan iki tane var. Adam kendini kullanmamış.
Bak. Ama videoda.
Video uzun olmuş mu?
Evet. 33 dakika falan.
Ha tamam. O zaman
Ben şu an birini şey yapmaya çalışıyordum böyle.
ne?
Banlamaya çalışıyordum.
Birisi izliyor muydu ki bizim videomuzu abi?
Bu canlı yayında izliyorlardı. Ama şu an hiç kimse izlemiyor. Sanırım yanlış yerde canlı yayın çekiyoruz.
Bitti diye mi?
Aga be. Ne yazarsak ne çıkar? Neyse biz biraz bekleyelim.
Brawl Stars ikinci bölüm diye yapalım mı?
Ay biz Brawl Stars videosu mu çekiyoruz? Aha! Biri geldi. Tamam. Bir dakika. Evet. Ne videosu çekiyorum? Evet. Şu an yorumları bekliyorum. Ay ne konuş.
Bir kişi izliyor.
Evet, bir kişinin izlediğini ben de farkındayım. Yorumları kapatıp tekrar açacak mıyım? Lan direkt YouTube'a giriyorum. Oh, oy, bak bug'ı buldum. Hadi. Ne oyunu oynasa.
Bir kişi izliyor.
Ay bir kişi izlemiyor ya.
İki kişi izliyor.
Oo, iki kişi. O iki kişi like atsa o. İki kişi like atar mı? Dur. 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 Yorumları aç. Tekrar kapat. Lan direkt YouTube'a giriyorum ben. Neden ya?
Neden? Aklımda.
Oy!
Ay, bir like.
<laughs> Bir like. Bir like bana. Bir like bile bana yeter. Evet, şu an yorumları bekliyorum. Oho! 5 kişi oldu. İnanamıyorum. Neyse, bir like bana yeter ya. Başkası like atmak istiyorsa atsın da bir like bana yeter. Çünkü fazla like almıyorum ki ben.
Ha.
Neyse arkadaşlar. Brawl Stars mı Minecraft mı? Roblox'u zaten oynayamıyorum. Oy, bir kişi daha izliyor.
Kaç kişi?
Hangi oyun oynasak arkadaşlar?
6 kişi izliyor.
Aha. Bir kişi daha like attı. Eyvallah. Ya yorum, neden yorumlar kapalı? Alo. Bir şey yazmayacak mısınız?
Bu şeyi nasıl yüklemeyi becerdin?
Bu yüklenmiyor ki. Bu direkt karşıma çıktı.
Bu şey. Oyun al. Telefonu ilk aldığından böyle.
Aa! İki kişi çıktı. Ne yapacağız?
Ne bileyim.
Neyse, Brawl Stars'a giriş gitsin ya. Hiç kimse bir şey demiyor.
Ben ne gireyim buraya? Brawl Stars'la Pro.
Bro'ya ne? Oy, 7 kişi izliyor. Tamam. <laughs> Heyecandan öleceğim.
Hadi. Gir.
Aman.